Günaydın. Bu videoda yurt dışı endeksleri çok kısa bir şekilde inceleyeceğiz. Zaten son birkaç gündür sık sık inceliyorum. Dow Jones, DAX, Nasdaq, bunlar S&P. Dolayısıyla çok fazla detaya girmeyeceğim. Bir destek dirençleri güncelleyelim. Dow Jones'la başlayalım. Dow Jones'taki yükselen takoz şeklindeki görünüm devam ediyor arkadaşlar. 30.226 seviyesinde bir direnç bölgemizin olabileceğinden bahsetmiştik. Burasına oldukça yaklaşıldı. 30.083 puanla yeni bir zirve yapıldı. Ama kapanış itibariyle yeni zirve gelmedi. Dolayısıyla bugün için bu direnç seviyesi biraz daha yükselmiş durumda artık. Şu mavi trend çizgisinden, direnç çizgisinden dolayı 30.250 puan seviyesi önemlidir. Aşağıda da destek olarak siyah yükselen trend çizgisinin destek gösterdiği seviyede 29.550'ye geldi. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Eğer bu seviye 29.550 aşağıya kırılacak olursa 28.900 ve 28.500'ler gündeme gelebilir ama bu yükselen takoz formasyonu aynı zamanda çoklu zirveyi de andırmaya başladı iyiden iyiye. İndikatörlerle incelediğimiz zaman da negatif uyumsuzluk da sergiliyor. Dolayısıyla dikkatli olmak gerekiyor. Dow Jones'u takip etmekte fayda var bence. Çünkü bütün dünya piyasaları için yön verici olabilir. S&P'ye bakalım. S&P'de iki gün önce belirttiğimiz 3676 direnç seviyesi neredeyse milimetrik olarak 3678 olarak test edildi iki gün önce. Ve buradan bir geri dönüş yaşandı. Yani dünkü kapanış itibariyle bu geri dönüş sırasında takip edilecek destek seviyesi şöyle bir yükselen trend çizgisidir. Bunun desteği de 3614 puandır. Burası aynı zamanda şuradaki destek seviyesidir de dip seviyesi olması açısından önemli. Bu seviyenin altında kapanış gelirse 3590 ve 3580 puanlar gündeme gelebilir. Bunun altında ise kademeli olarak 3550, 3500'lü puanlara doğru geri çekilme devam edebilir. 3676 artık bu 3680'lere yaklaşmış durumda bu direnç. Kırmızı çizginin gösterdiği direnç seviyesi 3680'in üstünde kapanışların gelmesi durumunda S&P'deki yükselişin daha da sertleşeceğini düşünebiliriz. Zira bakın şuradan gelen yükselen direnç çizgisi engel teşkil ediyor şimdiye kadar. Dolayısıyla burayı da bu şekilde takip edebiliriz. Hemen indikatörlere bakalım. MACD'de güç kaybı var. Stokastik RSI alış sinyalini devam ettiriyor ama bir güç kaybı da söz konusu son gün itibariyle. Diğer taraftan MACD'nin histogram barlarıyla yeni oluşan zirveler arasında endeksteki bir negatif uyumsuzluk da söz konusu.
DAX'a bakalım bir de. DAX'ta yine yükselen takoz formasyonu oluşumu devam ediyor. Bir önceki gün itibariyle belirlediğimiz direnç seviyesini aşamadı. Bu kırmızı iki çizgi arasındaki sıkışık hareket devam ediyor diyebiliriz DAX'ta. Bugün için 13.250 puan seviyesi önemlidir. Bu 13.250'nin hatta 13.233 hani bugüne denk gelen kısmı kırmızı yükselen trend çizgisinin buranın altında kapanışlar gelirse 13.064, orası da kırılırsa 12.870-12.930 aralığına kadar geri çekilmenin devamı söz konusu olabilir. Ancak bu yükselen takoz formasyonu şuradaki yaşanmış olan kısa vadeli sert yükseliş trendini geri çevirecek de olabilir. Bu durumda ilk etapta 12.400 gündeme gelebilir. Bu destekler kırılırsa eğer. Diğer taraftan 13.450 puan seviyesi yukarı kırılacak olursa da yükseliş daha da sertleşebilir. DAX için de bunu söyleyebiliriz. Evet, yurt dışı endeksleriyle ilgili analizlerim şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.